Evet. <clears throat> Selamun Aleyküm. Sevgili din kardeşlerim, Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, konumuz <clears throat> bugün Arafa. Yarın Kurban Bayramı arkadaşlar. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. En hayırlı dua Arafa günü yapılan duadır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Resulullah Efendimiz sallu aleyhi ve sellem buyurdular. Ya Ali, Arafa günü sabah namazından itibaren teşrik günlerinin son günü bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar her farz namazın arkasında teşrik tekbir getir. Evet. Yani bugün teşrik tekbiri başladı sabah namazından itibaren arkadaşlar. Teşrik tekbiri. İbrahim Aleyhisselam oğlu Hazreti İsmail'i kurban olarak kesmek üzereyken Cebrail Aleyhisselam Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek geldi. İbrahim Aleyhisselam bu tekbiri işitince La ilahe illallah vallahu ekber buyurdu. Teşrik tekbiri İsmail Aleyhisselam da Allahu Ekber ve lillahil hamd buyurdu. Yani hamdolsun alemlerin Rabbine. Teşrik tekbiri, teşrik günlerinde alınan tekbir demektir. Ve mükellef olan her Müslümana vaciptir. Bakara suresinin sayılı günlerde Allah'ı zikrediniz mealindeki 203. ayeti kerimesi teşrik tekbirine işaret etmektedir. Sevgili din kardeşlerim, Zilhicce ayının 9. günü Arafe'dir.
Arafa günü sabah namazından başlayarak 5 gün Zilhicce'nin 13. yani bayramın 4. günü ikindi namazı dahil 23 vakitte her farz namazının arkasından Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diye tekbir getirilir. Farzı kılıp sol tarafa selam verildikten sonra ara vermeden, yerinden kalkmadan, mescitten çıkmadan ve dünya kelamı konuşmadan tekbir getirmek lazımdır. Teşrik tekbirini münferit namazının yalnız kılan imam, cemaat, mühim, mükim, misafir, kadın, erkek herkes okur diyor sevgili din kardeşlerim. Arefe ve bayram gecelerini ihya. Arefe ve bayram gecelerinde mümkünse hatmi enbiya, hatmi istiğfar yapılır ve tesbih namazı kılınır. Hatmi istiğfar 1001 defa Estağfurullah azim ve etûbü ileyk okumaktır. Dua ve ibadetler, fazilet, neşriyat. Evet. İnsanlara hac ibadetini duyur, gerek yaya olarak gerekse yorgun argın develer üzerinde uzak yollardan gelerek sana ulaşsınlar. Hac suresi 222 27 ayeti kerime. İnsan dostunun dini yaşantısından etkilenir. O halde herkes kiminle arkadaşlık ettiğine bir baksın diyor. Evet. Hani biz İbrahim'e Kabe'nin yerini bana hiçbir şeyi ortak koşma, evimi tavaf edenler, namaz kılanlar, ruku ve secde edenler için temizle diye belirlemiştik. Hac suresi 22 ve 26 numaralı ayeti kerime sevgili din kardeşlerim. İhram, yani haccın üç incisi ihram, tavaf ve say. İhram haccın üç farzından biridir. Diğer ikisi Arafat vakfesi ve ziyaret tavafıdır. İhram aslında helal olan söz, fiil ve davranışların bir kısmının belli belli bir süre için haram kılınması anlamına gelir. Bu yasaklar mikat mahallinde niyet edip telbiye getirmekle başlar ve ihramdan çıkıncaya kadar devam eder. Niyet etmek ve telbiye getirmek suretiyle ihrama girilmiş olur. Tavaf ise Hacerül Esved'in hizasından başlayarak Kabe'nin etrafında 7 kere dönmeye denir. Her bir dönüş şavt olarak isimlendirilir. Tavaf yapacak kimse abdestli olmalı ve gücü yettiğince tavafı yürüyerek yapmalıdır. Tavafa niyet ederek başlanır ve Hacerül Esved'in hizasına gelmeden önce niyetin yapılması gerekir. Hacerül Esved tavafa başlama noktasını gösteren bir taştır. Sa'i hac veya umre için yapılan bir tavaftan sonra Safa ve Merve tepeleri arasında yapılan yürüyüştür. Kur'an'ın ifadesiyle Safa ve Merve şearullah, Allah'ın nişaneleri. Bakara 2, yani İslam dininde kutsal kabul edilen sembollerdir. Evet, burada bayram namazı nasıl kılınır diyor arkadaşlar. Buna da bir kısaca göz geçirelim. Çünkü bayram namazları senede iki sefer kılınıyor. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı sevgili din kardeşlerim. Evet, bayram namazı bayram sabahı kılınan iki rekat namazdır. Bu namazın her iki rekatında üçer defa fazla tekbire zevait tekbirleri denir. Vacip olan bu tekbirler birinci rekatta kıraattan önce, ikinci rekatta ise kıraattan sonra alınır. Bayram namazı şöyle kılınır. Niyet ettim Allah rızası için bayram namazını kılmaya, uydum hazır olan imama diye kalben niyet edilir. Allahu Ekber diyerek imam ile beraber iftitah tekbiri alındıktan sonra eller bağlanır. Sübhaneke'den sonra imam sesli, cemaat sessiz Allahu Ekber diyerek ellerini kulaklarına kaldırır ve yanlarına salar. Yine elleri kaldırarak ikinci tekbir alır ve ellerini yanlara salar. Üçüncü tekbir alınınca eller bağlanır. İmam açıktan Fatiha-i Şerifi ve Zamm-ı Sure bir süre veya en az 3 ayet okur. Cemaat dinler ruku ve secdeden sonra da ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta imam önce Fatiha-i Şerif, sonra Zamm-ı Sure okuduktan sonra 3 defa tekbir alınır ve eller her tekbirden sonra yanlara salınır.
Dördüncü tekbirle rükuya gidilir ve namaz tamamlanır. Cuma namazında hutbe farzdan evvel okunur. Bayram namazlarında ise namazdan sonra okunur. Hutbeye tekbir ile başlanır. Cemaat da bu tekbirlere hafif sesle iştirak eder. Evet. Kurban kesmeyenler ne yapmalıdır? Kurban kesmeye mali vaziyeti müsait olmayanlar bayramın birinci günü öğleden sonra iki rekatta bir selam vererek altı rekat namaz kılarlar. Namaza şöyle niyet edilir. Ya Rabbi, aciz kulun kurban kesemedi. Kurban yerine şu vücudumu huzurunda yere sererek kurban ediyorum. Beni de kurban kesenler meyanına kabul eyle. Birinci rekatta bir Fatiha-i Şerif, bir İnna Enzelnahu, ikinci rekatta bir Fatiha-i Şerif, bir İnna Atayna, üçüncü rekatta bir Fatiha-i Şerif, bir Kul ya eyyühel kafirun, dördüncü rekatta bir Fatiha-i Şerif, bir İhlas-ı Şerif, beşinci rekatta bir Fatiha-i Şerif, bir Felak suresi, altıncı rekatta bir Fatiha-i Şerif, bir Nas suresi okunur. Dua ve ibadetler, fazilet, neşriyat diyor burada. Evet, sevgili din kardeşlerim, teşrik tekbirlerini unutmayınız diyor burada. Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, mümkünse abone olmayı unutmayın. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bayramımız mübarek olsun sevgili dostlar.